Enes Enes tanımadın mı diyor. Diyorum ki rehber diyorum on tane Enes var, hangi Enes? Abi diyor tanımadım Enes diyor, hala Enes diyor.
Yani kardeşim kapat, bir daha gelme.
Ya da şey diyormuşum, beni görüntülü ara. Dökecek mi?
Dökeyim.
Birazcık azaltalım da.
Ne?
<laughs> Birazcık azaltalım. Arkadaşlar bunu viski zannetmesin. Sen, sen böyle yapıyormuşsun.
Dökeyim mi?
Yok oğlum. Elimden almam lazım.
Ya yeter ya, niye bu kadar çok sıktın?
Niye?
Yani ver ya. Ver ben dökeyim ya. Of.
Nasıl yani?
Ver ya.
Şaka yapıyorsun. Müşteri çıldırdı.
<laughs> Oğlum ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon bile şaşırdı olanlara.
Sırılsıklam.
Ay.
İnşallah kaydetmiştir.
Kaydetti kaydetti. Ah.
Hı?
Ay.
Kaydetti mi?
Kaydetti. <laughs>
Baba, babanın haberi yok.
Baba. Baba.